Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Slendrina X oynayacağız. Ama önce bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, ben o videoları boşa mı yapıyorum ya? Süs olsun diye mi oraya koyuyorum ya? Neden izlemiyorsunuz abi ya? Yeni video attım, izlemiyorsunuz abi. Ayıp ya. Abone olun, like atın diyorum. İzleyenlerin hiçbiri like atmıyor, abone olmuyor. Niyeyse yani. Amına koyayım, ben süs diye mi koyuyorum ya? Emek veriyorum amına koyayım. 20 dakika ben onu YouTube'a atıyorum, şey yapıyorum. Yani. Neyse arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Tamam. Like atmayın. Zaten ben boş boşuna video çekiyorum. Arkadaşlar, lütfen like atmayın. Lütfen. Neyse arkadaşlar. Slendrina X oynayacağız. O zaman videoya geçelim. Hangi modu seçeceğimi biliyorsunuz tabii ki. Tabii ki de easy seçeceğim. Başka bir seçenek. Ne oluyor lan? <laughs> Kapıyı kapat, kapıyı. Ha, tamam. Yine kan var her zamanki gibi. Şunu biraz açalım. Uuu, kafa buldum abi. Abi, abi Ronaldo. Şok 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 lok lok. Taşak geçmenin vakti değil. Kaçmamız gerekiyor abi. Ben bir şey bulamadım buradan, anlamadım. Bunları neden düşürdüm amına koyayım? Bu ne? Aha. Bu neydi oğlum? Tamam, ben ne yapacağım? Ya vuracağım. Çok mantıklı. Anahtar koysaydınız üşenirdiniz. Amına oğulları. Bu arada şu üstte gördüğünüz şu anahtar, şu üst köşe. <laughs> Üst sağ köşede gördüğünüz anahtar Granny'de var ama. Sap sap değil mi Granny'deki? Granny 2'deki. Bir de Granny 1'de de var yani. <laughs> Slendrina. Çıkma karşıma. Oğlum, karanlık odaları nasıl gireceğim acaba? Hı. Bu neymiş? Sopa mı abi? Oldu. Ha, haritaymış bu. Öyle desene. Tamam. Yani buradan başka bir yer yok. Buraya çıkacağız.
Burada birisi var mı? Kimse var mı? Korkmuyorum. Kimseden. Bana da çalın var. Oyuna eklenti yapsaydınız ekstradan. Hı hı. Onunu sökeyim, evde tarantula var amına koyayım. Ha! Oğlum ne oluyor? Orospu artık bıçaklıyor. Ah ah ah. Ay ay ay, götüm yanıyor. Oğlum dibimden geliyor bu. Çok pis bıçaklıyor. Oğlum ne ara buraya geldin? Amın oğlu. Koşma yok mu bu oyunda? Ama ben boku yedim. Kaçma da yok. Şunu kapatmışsın. Oğlum hala geliyor ya. Sapık örümcek keşfedildi arkadaşlar. Bayağı bir sapık bir örümcek yani, bildiğin götü veren. Ben buraya kadar gelmez. Kapı kilitleniyor. Burası açık. Neden her odada çift kişilik yatak var yoksa? Yoksa ben bu espri yapmayacağım. Yoksa bir daha bu espri yapmayacağım. Yoksa tam şakanın işi geçiyor ama. Yine aynı yere geldik. Tezgah lan bu. Gerçek hayatta yürüseydim daha çok yorulurdum amına koyayım ya. Vallahi. Sikeyim. Kapat şurayı, bir daha açma amına koyayım. Altıma sıçtım. Bu neydi? Ne? Burada bir merdiven var. Hadi bakalım. Üste çıkacağım. Önce buraları biraz bakayım. O kuşları tutup tutup teker teker sikmezsem, teker teker tutup omlarına koymazsam benim adım da Kabes değil.
Kapılar neden açık? Aa, vampir var amına koyayım evde. Lan tarantulanız eksikti amına koyayım ya. Bir de vampir getirmişsiniz. La bu benim peşimi bırakmaz ki. Ecdadını siktim, peşimi bırakmaz ki bu. Amına oğlu, amına oğluna bak. Ay amına koyayım, muştayla vuruyor sanki. Aa! Burada. Aha, bıçaklıyor beni. Bıçaklıyor çok pis. Ah, sırtım acıyor. Yeter vurma, yeter yeter yeter. Serdar yeter. Yeter. Hala peşimde kodumun sapı. Sapık gördüm de senin kadar görmedim. Amına kodum. Geliyor mu? Kim? Aa! Geliyor geliyor, kaç amına koyayım kaç. Ölümüne kaç, ölümüne. Ölümüne kaç. Adam arkada geliyor amına koyayım. Koş koş koş. Special key. Granny mantığı var. Saklanın. Umarım dolaba giremezsin. Dolaba da giriyorsa benim anlamıyorum. Sesler yakınlaşıyor bak, altıma ediyorum ha. Umarım gitti. Soktum bu vampiri. Diğer yanına bakalım. Special key'li oda değil de diğer oda. Korkuyorum bak ha. Buraya gitmeyeceğim çünkü bok olur. 2 saattir dolaşıyorum. Bir şey yok. Bütün odalar aynı.
Kaç var diyor lan para. Buraya açma. Allah razı olsun. Kimse görmedi. Kimse görmedi. Onu kimse görmedi. Hadi bakalım. Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, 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 tamam. Bir şey yok, bir şey olmadı. Kaçmayalım böyle şeyler. Geliyor ya. Geliyor. Amını sikeyim seni. Amına koydum. Ben bir kılıcı alayım da. Biraz buralara bakayım önce. Bu yaratık umarım hala gelmiyor. Ne? Amına koyayım Slendrinası. Küçük bir şaka yap. Sadece küçük bir şaka. Küçük bir şaka. Değil mi? Çarptı sanki.
Sadece böyle bir şey yok. Hala arıyorum abi. Aha bir anahtar var. Anasını siktiğimin çocuğu. Anasını var ama anası da gelmez. Ses kasacağım. Şöyle görüyorum. Şu an ortalıkta yok. De ben buradan nasıl kaçacağım? O bile belli değil. Kaçacağım, kaçacağım. Bu karışık ya. Amına kodum. Çektiğim götünü soktuğum kapı. Yani dolaşıyorum da bak karşıma çıkacak adam. Çok fazla dolaşıyorum. Ben bir kılıcı alayım da şunları bir keseyim amına koyayım. Oğlum ben kaç saattir yürüyorum. Bunun sonu yok mu ya? Var ya. Burası neresi? Ben baktım hiç. Burada bakılacak bir şey yokmuş. Şeye doğru gidiyorum.
Tamam abi, hadi yiyorsa gelin. Amına koyayım. Biz her gün sokaktayız. Abilere selam. Çatışmaya devam. Slendrina seni de bitirelim ha. Sen de sonu kötü olur Slendrina. Sen nasıl içinde silah çıkıyor? Anlayanlar anladı. Güzel işte. Dönerken kalmış. Gel gel amına kodum silahı topla. Gel amına kodum tarantula. İkili dalma. İkili dalma. İkili dalma. Hayırdır ya? Game over'ını götünü sikerim. O silahını o açık ağzına var ya beynini boşaltırım. Orospunun evladını siktim. Örümcek burada. Görüyorsunuz abi. Örümcek burada. Ortada masum masum duruyor. Amına koyayım, oyuna girince de tarantula çıkıyor. Arkadaşlar ve görüşürüz. Bay bay.